Hastalığın hala bulaşıcı olduğunu unutmasa da Erik bu aylardan sonra ailesiyle birkaç gün daha vakit geçirmek ve biraz daha rahatlamak istiyor. Madem ki herkes evinde sağlıklı bir durumda, yarın sahile gitmeye hazırdırlar. Kalk! Eller, maske ve dezenfektan jel. Gitme zamanı. Erik biraz endişeli olsa da herkes koruyucu önlemlerin alınması gerektiğini biliyor. Otele vardıklarında her şeyin yeni sağlık ve hijyen standartlarına uyarlandığını fark ediyorlar. Bu harika. Erik ve ailesi hala tüm sağlık ve güvenlik önlemlerini uygulamaya devam ediyor. Mesafeye dikkat ediyorlar, ortak alanlarda maske takıyorlar, ellerini ve kişisel eşyalarını dezenfekte ediyorlar. Ve onlar ayakkabılarını kapıda bırakıyorlar. Küçükler için adeta bir oyun. Sonunda plaj. Şimdi eğlence ve kurallara uyma zamanı. Ah, ve çok fazla güneş koruyucu alın. Yemekten önce havuzda biraz yüzelim. Çok isteseler de bu yıl önceki yıllar gibi diğer çocuklarla oynayamayacaklarını biliyorlar. Heyecan dolu bir sabah sonrası restorana yemeğe giderler. Ellerini temizle ve afiyet olsun. Akşam Erik ve çocukları bir yürüyüşe çıkarlar. Ve dondurma almak için dururlar. Şehre dönüş. Erik içmek için arkadaşlarıyla buluşabilir ve onlara kaçamak yapmayı teklif edebilir. Eğer hepimiz Erik'in örneğini takip edersek hep birlikte başarabiliriz.